Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower Defense isimli bir oyun bahsedeceğim. Uzun zamandır video yükleyemiyorum çünkü bayağı müsait olmadım arkadaşlar. Şimdi şu ilk sırada arkadaşımdan girelim. Belki o da girer benimle. Şimdi oyuna giriyoruz. Ha, bu oyunda arkadaşlar bedavaya server da açabiliyorsunuz. Yani tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Ama daha yeni başlayanlar için şey yapmanızı tavsiye etmem. Tek başınıza oynamayı, çünkü zorlanırsınız bayağı. Tek karakter yani ama bu oyunda benim çok karakterim var. İşte böyle oyun. Normalde bu oyunun müziği de var. Güzel bir müziği. Şu an ses gelmedi. Dur lan, sesimi kapattım ben arkadaşlar. Yo. Neyse. Burası kutu açma bölümü. Ben bunu arkadaşlarımdan öğrendim arkadaşlar. Altta benim karakterlerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu Unities üzerinde kameraman fotoğrafı arkadaşlar. Unities'e basarsanız karakterlerinizi görebilirsiniz. Bunlar benim elimdeki karakterler. Ne yapıyor lan onlar? Ne yapıyor lan arkadaşlar? Arkadaşlar, bunlar neyin kafasını yaşıyor? Ya bunlar neyin kafasını yaşıyor? Arkadaşlar, şunlar ne yapıyor? Hemen mesela. Şu Unities'te böyle şeyler var. Şu en altta basit yazıyor. Bak şu an speakerman yazıyor. O oyun size başta veriyor. Burada kutu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben 900 kutu falan açabiliyorsunuz. Zaten 900 açmıştım. O yüzden paramı biriktireceğim bu bölümde. Biriktiremezsem sonraki bölüme şey yaparım. Görevler tamamlayarak inşallah ben kutuları açtım arkadaşlar önceden. Alttaki gördüğünüz karakterleri uğraştım. Ama ben tabii ki de prolar bölümüne gireceğim. Burası nooblar bölümü arkadaşlar. Oyunda Türkler oynayanlar bölümü var. Arkadaşlar. Bizim level zorumuz burada. Bir de en sona gidelim. Level 1'i seçeceğim sizin için bugün. Sonra level 2, level 3 böyle böyle şey yapmaya çalışacağız. Level en sonunda boss var. Yani arkadaşlar ilk levelde level 20 olduğunuzda size normal ilk çıkan gördüğümüz boss tuvalet geliyor arkadaşlar. Bak böyle şeyler var. S, Modin, Art, Metin. Bunlar karakterler. Bize ilk oyuncularda şu an. Yine şu karakterim şöyle. Bu karakter.
Seviyesini arttırdığımızda sonunda şey fullmeye başlıyor. Parayı harcamayacağım. Biraz geliştireceğim ve gördüğünüz üçüncü sıradakini alacağım. Yani büyük speakerman'ı. Müzik çok hoşuma gidiyor. Aa, alıyorum. Yukarıdaki skip'e bastığınız arkadaşlar, üzerinde altında mavi bir şey çıkarsa size 100 TL veriyor. Tek otur lan. Bizim tek otur. Ben şuna bir fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Ben açtım fotoğrafı. Çekelim. Bakın arkadaşlar, önceden çektiğim fotoğrafı. Aa, çıkarmış. Adamı sal. Adamı sal dedik. Hemen neyse. Parayı 300 yapınca bu seviye basabiliriz. Aynı karakteri gönderecek ama canı 500 olarak gelecek. En sevdiğim karakterlerden birisi. Koyalım. Bak. Arkadaşlar yani birazcık da hastaydım. O yüzden video çekemiyorum. Sizden çok özür diliyorum. Bayağı müsait olmadım. Son tuvalet bunu ilk bölümlerde falan görmüştüm. Ama bu neden şey? Kulaklığı da vardı onun. Bunun markası Tela. Marka Tela arkadaşlar. Markayı sormayın. Marka Tela. Karakterler gelmeye başladığına göre hemen Koya'da. Arkadaşlar artık gelelim de gerisi bizim için ya, bunlar da kolay kolay. Bir de benim karakterler olduktan sonra aga. Şimdi bak ne yapıyor. Ses var. Geçiyor mu? Bak. Şimdi. Hadi bir tane daha yapayım. Ulti arkadaşlar. Bu adam ulti. Artık yetersiz aga. Oh, skip gelmiş. Tabii direkt skip yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle size güçlendirmeyi göstereyim arkadaşlar. Güçlendirdiğimizde bak 200 canı fark ediyor. Güçlendiriyorum. Birazdan gelecek bak kendisi. Geçiyor ya. 500. Bak şimdi.
Allah. Parama bak, parama. Bak 500 arkadaşlar. Şimdi bir tane daha level yükseltelim. Lan. Yükselttim şimdi. Şunun yerde yürüyenin ama adam koysana ya. Paraya bak, adam koy. Ha bakın arkadaşlar, sitesine bahsettim bu. Bu taramalı olacak ninja ya. Bakın. Bundan da koyalım. Çünkü çok seviyorum ben. Önceki en iyi koydum. Level 11'deyiz arkadaşlar. Kendinizi görüyorsunuz. Ve W, A, V, E geçiyor. Şimdi şöyle koyalım. Ne güzel birbirlerine arkadaşlar. Şimdi ben gidip şunu yükseltelim ve şimdi, hadi lan kamera son geldi. Abiler bize biraz para yağmuru. Hadi abi 100 TL'den 100 TL. Ha bak şimdi kamera çıktı. Bakın bunun canı 5000 oldu ve artık artık götüne şey yapalım. Arttıralım mı? Evet. Götüne bak. Hadi yolla lan kardeşim. Ha işte. Bakın şu an yüklendi. Ha. Adam koşuyor. Fırlar fırlar. Şimdi level 6 tane kaldı. Bilmiyorum, hatta helikopterden bir tane daha koyalım. 300 bas bas bas. Level 3 yapalım arkadaşlar. Ha. Tamam. 4 level kaldı arkadaşlar. Atıyorlar zaten.
Nasıl atıyor? Şey yapalım da birazdan görüşürüz. Tamam arkadaşlar, başladık, devam ediyoruz. Level 18'e geldik. İki tane, ikisini de fullledim şu an arkadaşlar. Pek zorlanmıyorum açıkçası, kabul söyleyeyim. Hatta şöyle ne kadar koysam bir şey olmaz. Ha arkadaşlar, bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Maksimum 5 kişilik girebiliyor bir tane bölümde. Ha bu arada arkadaşlar, orada kötü bir şey var. Belli bir tane koyabiliyorsunuz. Yani daha fazla koyamıyorsunuz. Bak ben şu an sınırımı doldurdum. Ama abi o kadar paramız birikiyor. Ne yapacağız deseniz üzerlerine basacaksınız. Evet. Upgrade'i basacaksınız. Şimdi biz şuraya, size bir arkadaşımın bulduğu hatayı gösterdim. Buraya çıktı ve buraya çıktı da buradan izleyebiliyordu. Hatta sonra buraya çıkayım dedi. Çıktı da böyle bir şeyle karşı. Aslında biz boşluktaymışız. Yani şimdi yani benim anlamadım arkadaşlar, nasıl duruyor bu havada yani biz neredeyiz ya? Neyse. Pek zorlamıyoruz. Şu an kalori canım full. Aa bak, biraz da boss tuvalet gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın beni sil ya da sil. Şöyle silelim. Bir tane sil. Şöyle bir tane daha helikopter koyalım. Lan. Ha bakın arkadaşlar, işte boss tuvalet. Ama hiç zorlanmayacağız bak. Hiç zorlanmayacağız. Ha bak. Bak. 50 TL geldi. Lobiye gidelim. Vut. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Oyun acayip güzel. Ben oynarken çok eğlendim. Şimdi normalde bildiğiniz üzere 900'lük yapmaya çalışacağım. Sizlerle beraber bir tur daha atmak istiyorum. Oyunda hediye de falan da var. Türk iş bölümü orası. Şimdi şu paralarımız çıksın, ne kadar olmuş? 200'den fazladır diye düşünüyorum. Evet. Ha bak arkadaşlar, böyle bir şey gelirse yes deyin. Tamam, kabul. Bakın arkadaşlar. Şu ünitesi var ya, altında shop, onun altında da trade diye bir şey var. Ona basın. Buradan bütün o karakterleri, oyuncuları görebiliyorsunuz oyunda. Rastgele birisini tıklayın. Ben buna tıkladım. Ha bak, kabul etti. Yes derse oha adam neler koydu. Koymak istediğiniz karakterlerin üzerine tıklayın. Sonra siz onları eğer alttaki yeşil ready'ye basarsanız adamla değişiyorsunuz. Hepsini koymam akılsızca mı oldu acaba? Biraz vazgeçtim, adam olsun. Neyse arkadaşlar, sizlerle bir tane adam ben bir şey değişmek istiyorum.
Ha bak geldi geldi geldi. Anasını be. Kabul etmedi ya. Temet. Ne haber Temet? Şöyle bir tane değişikliğe adam. Hadi. Kabul edin. Oh, kabul etti vallahi. Yok ya, dur ya. Şey yazacağım. Vazgeçtim vazgeçtim. Koy koy koy. Adam Speakerman sundu, koy. Ya da dur lan, TV yazacağım. TV. Man. Ulan TV man istedim. Hemen. Bana birisi versin. Abi sen de. Lan adamlar neden kabul etmiyor ya? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunu size tanıttım. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da oynayacağım. Lütfen yazınız. Şimdi sizlerle beraber bu kadar bugünlük. Arkadaşlar dilinizi bir çıkartsanıza. Bu ne lan dilinizi? Aa, yakaladım. Yakaladım. <laughs> Yakaladım yakaladım. Bakalım. Lan kendimi yakalamışım. Sil. Ama neyse arkadaşlar. Yakalamak çok istemiştim ama neyse. Şimdi elmasları kasmak için görevler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Burası kutu açma bölümü. Söylemiştim. Burada böyle karakterler çıkabiliyor. Zaten bunlar değil yani arkadaşlar. Ama en yüksek çıkma ihtimali en yukarıda gördüğünüz kamera var. Basit. Bu bende var altta. Şunlar var ya bende. Şu altta Dark Speaker var. Upgrade'lendirilmiş Titan Speaker var. Ve upgrade'lendirilmiş Titan TV ben yok. Yani bende her geri kalan orada gördüğümüz her şey var. Ama neyse arkadaşlar, bugün sizlerle bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Böyle içeriklerle devam edeceğim. Bugün önümüzdeki bölümde parayı 300 yapacağız. Sonra 400, 500, 900 yapacağımızda beraber adet açacağız. Hatta 1000 yapalım beraber, bir tane yüzlük kutu, bir tane 900'lük kutu açalım. Bakalım kim daha iyi. VS bölümünü izleyeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.